Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz Tanmat Hoca'ya hoş geldiniz ve beklediğiniz hafta geldi. 11. sınıf matematik 2. dönem 1. yazılı çalışması sizler için hazırladım. 100 almayan kalmasın diyoruz. Ben hazırım, siz hazırsanız 2. dönem 1. yazılı çalışmasına başlayalım. Ama ondan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen önemli soruları, önemli yerleri defterinize not olarak yazın. Başarılar diliyorum size ve birinci sorumuzda başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada x'in 0 ile 90 arasında olduğunu göstermiş ve sekant x'in kök 3 olduğunu vermiş. Tanjant x'in kaç olduğunu soruyor. Ben sekantın 1 bölü kosinüs x olduğunu biliyorum arkadaşlar. O zaman ben diyorum ki 1 bölü kosinüs x eşittir kök 3. Eğer ben kök 3 ile kosinüsün yerini değiştirirsem 1 bölü kök 3 eşittir kosinüs x. Bakın kosinüsün 1 bölü kök 3 olduğunu buldum. Hemen ne yapıyorum? Dik üçgenimi çiziyorum. Bakın dik üçgeni çizdim. Burası x. Kosinüs demek bir karşı komşu bölü hipotenüs. Yani burası 1, burası kök 3 arkadaşlar. O zaman bu nasıl bulacağım arkadaşlar? Burasını da kök 2 olarak bulabiliriz. Çünkü 1, 2 daha 3 kök 3 olur. Benden ne istiyor arkadaşlar? Tanjant. Tanjant nedir arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Yani tanjant x eşittir arkadaşlar kök 2 olarak bulduk. Burada yapmamız gereken şu: sekantın 1 bölü kosinüs olduğunu bulmamız. Bakın 1 bölü 3 yazdığımda 1 bölü kök 3. Burası da kök 2 buldum. Çünkü kök 2'nin karesi 2'dir. 1'in karesi 1'dir, eşittir 3. Yani kök 3. Burada soru çözümünü yaptık. Evet, yine güzel bir soru arkadaşlar. Bize kosinüs x artı sinüs x'i vermiş ve payda olarak da bir ifade vermiş. Biz de sinüs kare x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edelim. Biz burada içe dışa çarpımı yapsak. Şöyle diyelim ki içe dışa çarpımı yaptık bu soruda. Çünkü bu soru içe dışa çarpımı yapmasak bu soruyu yapamayız. Soru çözümünü yaptık. Şöyle kamera ayarlarını düzeltelim arkadaşlar. Evet. Bakın 2 çarpı 4 sinüs x'te 8 tane sinüs x eksi 2 tane kosinüs x eşittir diyorum. Burada gizli 1 olduğu için 1 ile çarpıyorum. Kosinüs x artı sinüs x. Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi biraz daha düzelteyim. Sinüs x'i bu tarafa, kosinüsü bu tarafa. Bakın şuraya geldi, ne oldu? 7 tane sinüs x oldu. Çünkü artıken eksi geldi. Eksiken artı geçecek. 3 tane kosinüs x. Her tarafı arkadaşlar bakın her tarafı siz sinüs x'e bölebilirsiniz. Sinüs x'e bölebilirsiniz. Bakın bunlar gitti. 3'ü bu tarafa attım. 7 bölü 3 eşittir kotanjant x. Kosinüs bölü sinüs kotanjant. Kotanjantı 7 bölü 3 buldum. Hemen dik üçgenimi çiziyorum arkadaşlar. Burası 7, burası 3. Burası nedir arkadaşlar? 49, 9 daha kök 58 biliyorsunuz. Kareleri toplayıp buraya eşitliyoruz. Şimdi benden önce sinüsü, burası x, sinüs x'i bulalım. Arkadaşlar sinüs x 3 bölü Kök 58. Bunun karesi dediği için karesini alıyorum. O da eşittir 9 bölü 58 arkadaşlar. Önce şu ifadeyi düzene getirdim. Kotanjant veya tanjantı bulup dik üçgenimi çizdim. Sonra verilen bizden istenen ifadeyi bulduk arkadaşlar. Her zaman dik üçgeni çizmede hemen unutmayın arkadaşlar. Çünkü dik üçgen çizmezseniz soru yanlış yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada ben hangi teoremi uygulayacağım? Tabii ki kosinüs teoremi. Kosinüs teoremi. Şimdi arkadaşlar ne diyorduk? Açının karşısındaki ifadenin karesi x kare eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesi artı eksi olmasına şuradaki açıdan karar veriyorduk. Açı geniş açı olduğu için artı diyoruz. Çünkü burada eksi vardı. 120'de gelen eksi de artı yaptı. 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı kosinüs 120 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Bunu yazalım. X kare eşittir arkadaşlar. Bakın 100 artı şunlar gitti. 48. X kare eşittir 148. Bunu arkadaşlar direktmen 148 de yazabilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Eğer şıklarda en sade halde varsa onu da yazabilirsiniz. Yani burada kosinüs teoremi uyguladık arkadaşlar. Ve kök 148 bulduk. Kök 148 şıklarda yoksa arkadaşlar 2'ye böldüm. Bakın 74 2'ye böldüm. 37. O zaman direktmen 2 kök 37 de diyebilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, bir analitik sorusu arkadaşlar. Analitik geometri sorusu. A noktasını ve B noktasını vermiş. A, B'yi AC, BC 3/4 oranında kestiğine göre C noktasının koordinatları bulalım. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda bakın A burada, B burada her zaman çizin. C'yi de içten kestiği için C'yi de yazıyorum. Bakın şöyle bir nokta var. A noktası 3'e 9, B noktası 10'a eksi 5. Bu tür sorularda her zaman böyle yapın. Bakın her zaman diyorum çünkü sorunun en güzel çözüm yolu burası. Şimdi arkadaşlar A ile C arası 3K, B ile C arası 4K. Şimdi A'dan B'ye gelinceye kadar 3'ten 10'a kadar kaç artmış? 7 artmış değil mi arkadaşlar? 10'dan 7'ye 3'ten 10'a 7 artmış. 7K'da 7 artarsa 3K'da 3 artacak yani 6. Bakın burası hepsi toplam 7K. 7K'da 7 artmışsa 3K'da 3 artacak. 3, 3 daha 6. Bu absiz için geçerli. Bir de ordinata bakalım. Bakın 9'dan eksi 10, eksi 7'ye, eksi 5'e yani 14 azalma var. Arkadaşlar bakın 9'dan eksi 5'e 14 azalma. 7K'da bakın 7K'da eğer 14 azalma varsa demek her K'da eksi 2 azalma var. O zaman 3 tane azaltırsam ne olur? Bakın 3 çarpı 2 6. 9'dan 6 çıkar 3. Demek ki C noktası eşittir 6'ya 3. Her zaman bu mantığı kullan arkadaşlar. Çok güzel bir çözüm yoludur. Şimdi diyor ki Bir doğru var ve bu denklem bu doğrudan geçiyor. Yani denklemi A noktasından geçtiğine göre M artı N kaçtır? Arkadaşlar bir nokta bir doğrudan geçiyorsa kesinlikle doğru üzerindedir ve sağlamak zorundadır. Demek ki ben x yerine eksi 4, y yerine eksi 1 yazacağım. Bakın 3 çarpı eksi 4 eksi m çarpı eksi 1, eksi 4 arkadaşlar. Burası da eksi 4 diyoruz. Daha sonra diyoruz ki arkadaşlar artı n eşittir 1. Bakın eksi 12 arkadaşlar. Eksi 12 artı 4m artı n eşittir 1. 4m artı n eşittir 13. Eksi 1 arkadaşlar 11 oldu. Şöyle diyeyim. 4m artı n eşittir 11. Burası eksiydi. 11 oldu. Şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Burayı 4m yapalım. Çok daha güzel bir şekilde çıksın diye. Şurası 4m olsun. 4m artı n kaçtır diye soru sorduğu zaman x yerine eksi 4, y yerine eksi 1 yazdım arkadaşlar. Soru rahatlıkla çıktı. Şöyle eksi 12 artı 4m artı n eşittir eksi 1'den arkadaşlar. Ya da şöyle de yapabiliriz değerli arkadaşlar. Şurayı ben y yapayım. Soruyu biraz daha değiştirelim. 3x eksi my artı n 0. X yerine eksi 4 yazdım. Eksi 12. Y yerine eksi 1 yazdım. Artı m artı n 0'dan. Demek ki m artı n eşittir 12. Burada soruyu değiştirdik arkadaşlar. Eğer burası m çarpı y olursa ve noktamız eksi 4'te eksi 1 olursa nasıl olur diye x ve y yerine verilen ifadeyi yazarak denklemi bulduk. Diyor ki y eşittir 4x artı 2 doğrusunun eğimi m1, 2y eşittir m eksi 2, 5 eksi 2x doğrusunun eğimi m2'ymiş. M1 çarpı m2. Arkadaşlar eğim şudur. X'in katsayısı y'nin katsayısını 1 yaptıktan sonra x'in katsayısı eğimdir. Demek ki burası 4. Bakın burada y 2 olduğu için her tarafı 2'ye bölmem lazım. Çünkü y yalnız kaldıktan sonra 2x bölü 2 x'in katsayısı eğim verir. Ya da şöyle biraz daha düzelteyim. 5 bölü 2 eksi x. Arkadaşlar burada x'in katsayısı eksi 1 olduğu için o zaman m2 de eksi 1'dir. Bakın 4 çarpı eksi 1'den cevap eksi 4. Bunlara dikkat edelim. Diyor ki denklemine paralel olan, şurası önemli, ve B noktasından geçen doğrunun denklemi. Arkadaşlar eğer 1, 2 denklem paralel ise eğimler eşittir. Önce şunun eğimini bulalım arkadaşlar. Bakın x artı 3 eşittir 2'ye. Y'yi yalnız bıraktım. 2'ye bölmek zorundayım. Çünkü bakın x bölü 2 artı 3 bölü 2 eşittir y. Y'yi yalnız bulduk, bıraktıktan sonra x'in katsayısı eğimdir. X'in katsayısı arkadaşlar 1 bölü 2 olduğu için eğimi 1 bölü 2. Bakın eğim 1 bölü 2 B noktası 3'e 7. Diğer noktamızda x'e y olsun. Eğimi 1 bölü 2 ve 3 bölü 7 noktasına geçen doğru denklemi. Ne yazıyorduk arkadaşlar? Y eksi 7 bölü x eksi 3 eşittir 1 bölü 2. İçe dışarı çarpımı yaptığım zaman 2y eksi 14 eşittir x eksi 3. 2y eksi x eksi 11 eşittir 0 denklemimiz arkadaşlar. Burada önce denklemi buluyoruz. Noktamız belli. X y noktasından geçecek ve denklemi buluyoruz. Analitik düzlemde M 3 noktasının doğrusuna olan uzaklığı 2 birim ise arkadaşlar bizden M'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar bir noktanın bir doğruya uzaklığı neydi arkadaşlar? Şunu şunu çarpıyorduk. Yani bu x'tir. Getirip yerine yazıyorum. 5 çarpı m artı, çünkü artıdır, 3 çarpı 12 arkadaşlar bölü diyorum. Şuradaki sayıların karesi. 5'in karesi 25, 12'nin karesi 144 eşittir kaçmış? 2. Bakın şurası 5m artı 36 bölü arkadaşlar burası 169'dan 13 diye çıktı. Eşittir 2. Şimdi içe dışarı çarpımı yapıyorum. 5m artı 36 eşittir. Bakın 26. 36 diğer tarafa attım. 5m eşittir eksi 10'dan. Demek ki m eksi 2'miş arkadaşlar. Yapmamız gereken şuradaki ifadeyi x'i x yerine, y'yi y yerine yazdıktan sonra 5 ve 12'nin karekökünü aldıktan sonra, yani katsayıların karelerinin kökünü aldıktan sonra 13 diye çıktı. İçe dışarı çarpımda arkadaşlar m'yi eksi 2 bulduk. Evet, fonksiyonun 2-3 alanındaki ortalama değişim hızı. Arkadaşlar ortalama değişim hızı şuydu. Yani fb eksi fa bölü b eksi a'ydı. Şimdi burada arkadaşlar bunlara dikkat etmemiz lazım. Bu b'dir, bu a'dır. Önce fb'yi yani f3'ü buluyorum. 3'ün karesi 9. Sonra f2 buluyorum. 2'nin karesi 4. 9 eksi 4 bölü 3 eksi 2'den 5 bölü 1'den 5. Arkadaşlar mantık şu. Fb eksi fa bölü b eksi a yerine yazdıktan sonra soru rahatlıkla bulabiliriz. Evet, 5 yıldızlı bir soru. Bu çok güzel bir soru arkadaşlar. Lütfen bu sorunun mantığını, çözüm yolunu güzel bir şekilde öğrenelim. Bu soru çok çok kaliteli bir soru. Şimdi arkadaşlar size bir parametrik denklemi verir ve sizden bir tepe noktası ya da başka bir şekilde sorular sorar. Şimdi arkadaşlar burada x eşittir k artı 1'dir ya. Ben k'yı yalnız bırakırsam artı 1'i diğer tarafa gönderirsem arkadaşlar k eşittir x eksi 1. O zaman k yerine x eksi 1 yazacağım. Y eşittir. Bakın k yerine x eksi 1'in karesi eksi 3 çarpı x eksi 1 artı 5. Her zaman böyle yapın.
Bakın y eşittir x kare eksi 2x artı 1, şu ifadeyi açtım. Eksi 3x bakın artı 3 oluyor. Çünkü orada eksi eksi var. Artı 5. Bunu biraz daha düzenliyorum arkadaşlar. X kare eksi 5x bakın artı 9. Bu şekilde buldum arkadaşlar. X kare eksi 5x bakın eksi 5x artı 9. Bu benim denklemim. Denklemi şuraya yazalım. X kare eksi 5x artı 9. Tepe noktasının apsisi arkadaşlar R eşittir eksi b bölü 2a'dan, yani R'yi bulacağım. R eşittir eksi olduğu için artı 5 bölü 2'den cevabımız 5 bölü 2 diyoruz arkadaşlar. Eğer 5 bölü 2'yi yerine yazarsanız bu sefer ne yapmış olursunuz arkadaşlar? Ordinatı bulmuş olursunuz. Tekrar söylüyorum. Size verilen parametrik denkleminde ifadeyi yalnız bırakarak x'li bir ifade elde edin. X'li ifadeyi getirin, denklemde yerine yazın. Diyor ki parabol x eksene teğet. Arkadaşlar bir parabol bir eksene teğetse delta sıfırdı. Neydi delta? B kare eksi 4 tane AC 0. Yani ax kare artı bx artı c sıfırsa bakın a burada, b burada, c burada. Bu soruda arkadaşlar a burada, a belli. Bakın b eksi 5. Eksi olduğu için biraz dikkat edelim. A sayısı arkadaşlar m'dir ve c sayısı 10'dur. Yerine yazıyorum b kare yani 25 eksi 4 çarpı m çarpı 10 eşittir 0. 25 eksi 40 m 0 ise arkadaşlar 40m'yi diğer tarafa atıyorum. 25 eşittir 40m. Her tarafı 40'a bölüyorum. Nedeni de şu, çünkü bana m lazım. Şimdi ben m'yi arkadaşlar 25 bölü 40 buldum. Eğer bu şıklarda yoksa en sade hali var. Her tarafı 5'e böldüğümde 5 bölü 8 olarak m'yi bulmuş oldum. Lütfen dikkat edin. Teğet kelimesini gördüğünüz yere delta sıfırdır. Delta b kare eksi 4 ac'dir ve rahatlıkla yerine yazdığımızda bulmuş oluruz. 12. soru eşitsizliğini sağlayan x doğal sayıların toplamı. Arkadaşlar burada bir eşitsizlik var. X doğal sayının toplamı istiyor. Şimdi arkadaşlar x kare eksi 4'ü 0 yapan değer x kare eksi 4. Bunun açılımı x eksi 2 ile x artı 2. Şunu da yazıyorum. 1 eksi x sıfırdan büyük eşit. Bakın burayı 0 yapan değerlerden birisi 2'dir. Şöyle ikinci değer eksi 2, üçüncü değer de 1'dir. Evet, şöyle 3 tane değer var. En küçüğü kaç arkadaşlar? Eksi 2, 1 ve 2. Bakın bana burada fonksiyonun işareti lazım. Bakın burası artı, burası eksi olduğu için eksi. Eksi, artı, eksi, artı. Şimdi arkadaşlar sıfırdan büyük değer olduğu için şöyle farklı bir renk kullanayım. Şöyle bakın şurası ve şurası. Doğal sayı dediği için bir kere doğal sayı eksili olamaz. O zaman ben burayı alamam. Hangisini alacağım arkadaşlar? Şurayı. Bakın 1 ile 2 arasındaki değerler. Peki 1 sağlıyor mu? Evet 1 sağlıyor. 2 sağlıyor mu? Evet 2 sağlıyor. O zaman 1 artı 2 arkadaşlar 3. Çözüm kümesini sizden isterse şu şekilde yazabilirsiniz.
Burada eksi 2 almamın sebebi şu. Negatif sayılarda eksi tarafta eksi olmaz arkadaşlar diyoruz. Evet arkadaşlar, yazılıdan sonra görüşmek üzere.